Hi everyone, welcome to my channel. Merhaba çok kıymetli izleyicilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. üç yüz bir aboneyi bugün kutluyoruz değerli izleyiciler. Kanalımda üç yüz bir abone var. Oh my god, üç yüz bir abone. üç yüz bir abone için bugün koyu renkleri yıkıyorum. Ve yeni deterjanım ile, yeni karıştırdığım deterjanım ile üç yüz bir aboneyi kutlamak için koyu renkleri yıkayacağım değerli izleyiciler. Programım pamuklu, Cotton, Baumwolle, kırk derece, vierzig Grad ve kutlama olduğu için bugün aktif oksijen ve Speed Perfect. Evet, bir saat otuz dakikalık bana süre verdi. Aktif oksijenle bugün koyu renklerimin yıkanmasını istiyorum. Şimdi içerisine koyu renklerimi atabilirim. Süre uzatması serbest. İçerisine çünkü biraz fazla çamaşır atacağım. Bakalım süre uzatacak mı, onu denemek istiyorum. Evet. Ve deterjanım. Deterjanımın ismi Winter Dream. Winter Dream Color Wash Mittel. Elbette şuraya iki tane ölçek buraya şimdi koydum. Şimdi programıma başlatıyorum. Elbette bu kadar çamaşıra bu deterjan yetmez. Şimdi İki tane de buraya ekledim. Gördüğünüz gibi ilk önce aktif oksijen ile başladı. Şimdi yıkamaya geçti bakın. Yıkama. Sanki bir kurutma makinesi çalışıyormuş gibi bir ses çıkartıyor.
Bazı arkadaşlarım bana aktif oksijende makinenin su aldığı şelale kısmından, şurasından yani buhar çıkarması gerektiğini söylediler. Bunu ben daha önceki bazı videolarda da görmüştüm buhar çıkardığını. E, bu çıkarmıyor nedense. Anlayamadım neden çıkarmadığını. İlk defa yeni olduğu için mi? Anlayamadım. Yoksa değiştirdiler mi? Seri farklılığı mı vardır? Şimdi kısa bir ara veriyorum. Suyunu ısıtmaya geçtiği zaman içerisine su ekleyeceğim. O zaman görüşürüz. Tekrar bir su alıyor. Elbette ki bu deterjan yetmedi. Evet, gördüğünüz gibi suyunu ısıtmaya geçti. Artık içerisine su ekleyebilirim.
Su eklemeye devam. Sanırım bugün bir kiloya yakın deterjan kullanacağım. Biraz daha su alıp geliyorum. Evet, sonunda.
İçerisinde Bingo Mutlu Yuvam toz deterjanı olduğu için köpürme oranı çok az. Bingo Mutlu Yuvam toz deterjan kullanıyorsanız lütfen benim yaptığım gibi yapın. Dozajı arttırın. Bingo Mutlu Yuvam daha önceki videomda da söylediğim gibi çok Avrupa'yı bir deterjan haline getirmiş Bingo Hayat Kimya. Kolay durulanması için fazla köpürtmüyor çamaşırları. Winter Dream deterjan içerisinde persil ve tursil olmasına rağmen bu şekilde köpürmemesi çok şaşırtıcı. Tabii ki Calgon eklemeyi de unuttum. Calgon'unu da ekleyelim. Yumuşatıcısını da dökelim. Yıkama parfümümüzü de hazırlayalım.
Evet, yumuşatıcısı için Bulut İnci serisi Gün Işığı. Caner'e buradan çok selamlar yolluyorum. Caner bu yumuşatıcıyı çok seviyor. Kendi kanalı varken de bu yumuşatıcıyı kullanıyordu. Evet, max çizgisine kadar ekledim. Sadece ve sadece Bulut Gün Işığı. Programı takip edeceğim değerli izleyiciler. Sanırım yumuşatıcıyı almadan önce de aktif oksijenle çamaşırları bir buharla döndürüp dezenfekte ediyor sanırım. E, kullanma kılavuzunda böyle okumuştum. Yanlış hatırlamıyorsam böyleydi. Takip edeceğim. Daha sonraki videomda size bunu söylerim. Yumuşatıcıya geçmeden önce bakalım aktif oksijeni çalıştıracak mı? Gördüğünüz gibi köpükler de şimdi biraz daha böyle artıyor. Ama bir yandan da sönüyor. Çok acayip bir deterjan bu. Memnun kaldım mı diye soran arkadaşlarım oldu. Evet, memnun kaldım. Mesela e, gömlek yakasında kirler vardı. Bir önceki Bingo Mutlu Yuvam'ı denediğim videomda gömlek yakasındaki kirler altmış derecede uzun programda çıkmış. Fena değil. on kilo olması da ekonomik fakat çok e, dozajı arttırmanız gerekiyor. Bu sefer de deterjan e, bereketsiz duruma geliyor. Sanki on kiloluk deterjan beş kilo gibi olacaktır. Fazla fazla eklediğiniz zaman. Galiba o yüzden bu deterjanı on kilo olarak hazırlamışlar. İnsanlar çok fazla kullanması için.
Evet sevgili izleyicilerim, bugünkü videomun da artık sonuna gelmiş bulundum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar. Bu videoyu akşam izleyeceksiniz. Şu an öğlen vakitleri. Abonelerimin hepsine buradan çok çok teşekkür ediyorum. üç yüz bir aboneye beni ulaştırdığınız için, desteğinizi, ilginizi kesmediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Hepinize minnettarım. Hepinizin yeri bende ayrı. Hepinizi çok çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Thank you for watching. Danke fürs Zuschauen. Tschüss.